Şimdi tabii biraz bununla alakalı, biraz da bundan bağımsız olarak Türkiye'de bir altın hücumu diyebiliriz aslında buna. Evet, bir altın hücumu başladı. Kuyumcularda ben ilk defa gram altının bu kadar uzun süre bulunamadığına şahit oldum. Yaklaşık bir haftadır kuyumcularda gram altın yok. Tabii bunun çeşitli sebepleri var. Şimdi bunlardan biri bütün dünyada altının yükselmesi. Eyvallah, az önce zaten bunu konuştuk. Ama tek başına bu da değil. Devalüasyon beklentisi de bunu kamçıladı. Ve diğer taraftan da altın ithalatına sınırlama getirilmesi ve içeride yeni gram altınların basılamamasına yol açtı. Bu da beraberinde şimdi talep zaten patlayınca bir gram altın yokluğunu oluşturdu. Biz tabii bir süredir aslında programlarda konuştuğumuz bir konu ikili kur sistemi. Şimdi biz ikili kur sistemini dolar üzerinden konuşurken şu anda bunu gram altın üzerinden görüyoruz. Çünkü 2200 liralarda seyreden, hatta son fiyatını da hemen söyleyelim. Sağ olsun ekranı yenilemiş. Hemen bakıyoruz şimdi. 2244 lira şu anda altının gramı. Ama kuyumcuya gittiğinizde normalde ne kadar olması lazım? 2244 lira ise eğer 2284, 2300 falan olmalı değil mi altının gramı? Ama öyle değil. 2450 liraya kadar altının gramı geldi. 2450 lira. Ve bu da bulunamıyor. Yani eğer bulabilirsen 2450 liradan alıyorsun. Bulamıyorsun. Ayrıca bazı yerlerin altını 2700 liradan, gramını 2700 liradan sattığı söyleniyor. Kapalı çarşıda hemen hemen hiçbir yerde gram altın yok. Hatta kapalı çarşıda kuyumcuların kapısının önüne adam dikmişler. Ya içeri girerken soruyor, diyor ki abi diyor gram altın mı alacaksın? Ha evet diyorsun, yok diyor, boşuna girme. Yani boşuna bizi meşgul etme. Kuyumcularda peki şu anda ne var? Kuyumcularda şu anda ziynet eşyası var. Ama çok